Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için genel bir kahve falı yorumu yapacağım. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek kanalıma abone olarak bana güzel yorumlar yazarak destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, sizlerin videolarımı beğenmesi, abone olmayanların kanalıma abone olması, zil bildirimlerini açıp tümünü işaretlemiş olmanız benim vermiş olduğum emeklerin karşılığı oluyor. Güzel kalbinizden dolayı, desteklerinizden dolayı hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, neyse haliniz o çıksın falınız diyorum. Evet arkadaşlar. Evet, şöyle göstermek istiyorum sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, böyle içiniz acayip bir bugünlerde böyle bir kabarmış, bir tarafa böyle komple çekilmiş. Yani böyle bir bilmiyorum, ummadığınız anda bir haber mi duydunuz ya da bir haber mi duyacaksınız? Böyle içiniz böyle bir kabarma olmuş. Yani bir kenara çekileceksiniz adeta. Yani böyle bilmiyorum ya içinize bir kapanmışlığınız var şu anda ya da duyacağınız haberle böyle bir yüreğiniz hoplayacak diyebilirim sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, bakın tam şurada büyük bir güğüm var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yarıya kadar dolmuş bu güğüm. Ama e, sizin e, böyle nasıl söyleyeyim, yarıya kadar dolmuş güğüm, e, yaptığınız bir işin yarısını almışsınız sanki, e, diğer yarısını alamamışsınız gibi. Yani e, umduğunuz bir şekilde gelişmemiş. Emeğinizin karşılığı umduğunuz bir şekilde gelişmemiş. O güğümün başında dikiliyorsunuz ama ben hak ettiğimi alacağım diyorsunuz ve bunu da alacaksınız. Yani o güğümünüz de olacak dediğim gibi. Hak ettiğiniz sanki bir işin e, ya ücretini e, ya bilmiyorum hani birine yaptığınız yardımın e, bilmiyorum tam böyle karşılığını, sanki böyle bir hainlik de olabilir arkadaşlar. Yani bu güğümün yarı dolması hem bereket hem maneviyat anlamından e, ya birine yaptığınız bir şeye nankör geldi ya çalıştığınız bir şeyin tam olarak e, tas tamamını alamadınız. Diğer yarısını bekliyorsunuz ama başında da duruyorsunuz, bunu alacaksınız sevgili arkadaşlarım, hiç merak etmeyin. Evet dostlarım, burada birini böyle el üstünde tutuyorsunuz. O kadar değer veriyorsunuz ki yani adeta başınıza taç yapmışsınız. El üstünde tutuyorsunuz ama güzel olan ne biliyor musunuz? O el üstünde tuttuğunuz insan sizin kadrinizi, kıymetinizi biliyor. Çünkü üst tarafında o kadar güzel böyle e, kalpler var ki arkadaşlar. Yani ona verdiğiniz değerin farkında. Belki sessiz kalıyor ama bu değerin farkında karşınızdaki insan, el üstünde tuttuğunuzun farkında sizin. Yani siz ona ne kadar değer verdiyseniz o da size aynı değeri verecek. Bu konuda içiniz rahat olsun dostlarım. Arkadaşlar burada böyle Elinde bir baston, bir yola çıkmış bir kişi var. Bakın elinde bir baston, adeta böyle asadır baston. Ee, yaşlı insan olarak algılamayın. Bir işte, bir konuda bir karar vermişsiniz. E, o karardan sonra artık adım atıyorsunuz ama elinizdeki baston değnek de size destek verecek olan biri ya da e, yani güvendiğiniz birinden biriyle de yola çıkma gibi olabilir arkadaşlar. Yani bu yola karar verilmiş ama yanınızdaki bu baston yanınızdaki insan olabilir, yanınızdaki destek olabilir. Yani o yola çıkmanıza yardımcı olacak bir kişi olabilir sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, burada da temiz bir sayfanız var. Güzel bir e, devlet kapısından bir haber alacaksınız. Uzun süredir beklediğiniz bir haber e, kapınızı çok yakın zamanda çalacak sevgili arkadaşlarım. Temiz ama bu yani e, bir hastane sonucu olabilir. Ne bileyim bir mahkeme sonucu olabilir. Ya da başvurduğunuz e, bilmiyorum bankadır, icradır, yani vergi kapısıdır, yani vergi daireleridir. Temiz bir şekilde bunun sonucuna ulaşacaksınız. Elinize temiz, güzel bir kağıt getirecek arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, burada da kucağında çocuk olan bir erkek var. Yani sanki böyle müjdeli bir haberle gelecek bir erkek çalacak kapınızı arkadaşlar. Ama müjdeli bir haberle gelecek. Kucağında çocuk olan erkek e, müjdeli haberdir sevgili dostlarım. Yani kapınızın önünde size güzel bir haber verecek. Evet dostlarım, burada da iki kişi baş başa gelmiş bir bacanın altında duruyor. Bir bacayı tütecekler ama bakın adının isminin içinde H harfi var arkadaşlar. E harfi var, S harfi var. Bu iki kişi el ele vererek bir bacayı tütecekler, tütecekler. Yani bir yuva kurabilirler. Yani bilmiyorum bir nişandır, sözdür, herhangi böyle bir şey de olabilir ama bir baca tütecek sevgili arkadaşlarım. Evet burada da biraz e, laflar, sözler e, canınızı sıkacak. Ama kimseye kulak asmıyorsunuz. Öyle bir arkanızı dönüyorsunuz ki zaten e, sizin e, konuşulacak konunuz bir zaman sonra siz kafa takmadığınız için, kafanızı asmadığınız için bu konulara, yani aldırış etmediğiniz için konuşup konuşup işlerine patlayacak. Sönüp gidecek. Başka bir konu buldukları zaman hop bu hasetler, dedikoducular o tarafa geçecekler sevgili arkadaşlarım. Hiç merak etmeyin. Evet dostlarım, burada da e, bir, iki, üç kişi var arkadaşlar. üç kişi e, böyle hanenize bir misafir gelebilir. üç kişi. Ama sizin de mutlu olacağınız e, insanlar. Ama sanki böyle bir anne figürü var, baba figürü var. Yani bu üç kişi sanki aileden biri kapınıza gelecek gibi ya da e, bilmiyorum e, sizin gideceğiniz aile kapısında olan üç kişi de olabilir ama mutlu bir kavuşma, mutlu bir buluşma var sevgili arkadaşlarım. Evet dostlarım, burada bir konu hakkında böyle bir yüreğiniz kabarmış. Sanki böyle e, karşınızdaki insana doğru da böyle e, bazı laflar var. E, Böyle hani ben senin için her şeyi yaptım, benim vicdanım rahat diyorsun. Yani çok uğraşmışsın biri için, hak etmeyen biri için gerçekten çok uğraşmışsın ama bu konuda vicdanının rahat olduğunu söylüyorsun. Yani e, bu ona doğru konuştuğun şeyler, yani parmak kaldırdığın için böyle görüyorum. Yani artık senin için yapabileceğim hiçbir şey yok diyorsun. Yani bilmiyorum, hayatından belki çekip gitmesini istediğim biridir. Belki de e, çok yakın akrabandan kardeşlerine yaptığım bir şeydir ama bunlar nankör gelmiştir. Ben artık senin için hiçbir şey yapmayacağım. Artık yolun açık olsun gibi böyle bir e, yol verme olacak sevgili arkadaşlarım. Evet, e, uzun süredir bir konu hakkında e, çok ikilemde kalmışsın. Yani bir adım geri, bir adım ileri olmuş. Yani tam ileri adım atacakken sanki böyle bir daha düşünüp geri adım atıyorsun. Yani bir ikilemde kalmışsın. Sanki böyle nasıl söyleyeyim size, e, korkuyorsun o yola çıkmaktan. Acabalardasın. Yani yapacağın bir iş mi, bilmiyorum, kuracağın yeni bir hayat mı, ama seni ikilemde bırakan bir şey var. Yani tam böyle e, bir şekilde kararını verememişsin. Yani bir adımın ileride, bir adımın geride, tam bir e, karar veremiyorsun. Yani bu da zaten uzun süredir <clears throat> alamadığın, geciken bir karar olmuş sevgili dostlarım. Yani tam böyle kafanda netleştiremediğim bir şey ama bakın önünüzde yolunuz açık. Bunu bu aralar netleştireceksiniz. Yani ya gitmeye ya kalmaya karar vereceğiniz bir olay olacak sevgili arkadaşlarım. Yani kararsızlıktan, kaygıdan arınacaksın diyebilirim. Evet dostlarım, burada e, böyle sırtını dönmüş bir erkek var arkadaşlar. Nasıl söyleyeyim size? Yani bu sırtını dönmüş ama arkasında da böyle bir kadın duruyor. E, sanki başka biri için bir vazgeçilmişlik, e, bilmiyorum, bir sanki böyle bir aldatılmışlık, hani e, bir vazgeçilmişlik olmuş ama e, yani o gittiği yolda da önü kapalı erkeğin. Arkasında duran kadın sırtını böyle yaslamış, arkasını bir yani duvara yaslamış. E, kadın daha rahat, daha emin ama erkek o terk edilmiş, yani terk edişten ve gittiği yoldan pişman sevgili arkadaşlarım. Yani e, vazgeçmiş belki ama şu anda da önlü yolu tıkalı, arkaya da dönemiyor. Böyle iki arada bir derede kalmış. Bence oh olmuş yani. Ona oh olmuş. Hazır evini yuvasını ya da onu seven insana böyle bir şey yaptıysa iyi olmuş. Evet arkadaşlarım, burada e, maddi anlamda böyle dar boğazlı olan bir, bir yol var arkadaşlar maddi anlamda. Ama öyle bir genişliyor ki yani siz bile şaşıracaksınız. Yani bir maddi anlamda bir rahatlık olacak birdenbire. Ya beklediğiniz bir para var ya hak edişinizi alamadınız, bu da olabilir. Böyle bir rahatlayacaksınız sevgili dostlarım.
Evet arkadaşlar, burada da hanesinin içinde biraz sorun olan, karışıklık olan biri var sevgili dostlarım. Yani böyle yıkıldım yıkılacağım diyor, dayanamıyorum artık. Yani böyle aşağı doğru eğilmiş, hanenin içi böyle biraz sıkıntılı, dumanlı görüyorum. Ee, yani bir destek arıyor yanına. Nasıl söyleyeyim, yani beni anlamıyor da diyebilirsiniz. Yani böyle yıkıldım yıkılacağım artık dayanamıyorum. Onun yaptıklarına, onun söylemlerine dayanamıyorum <clears throat> dediğiniz bir noktaya gelmişsiniz sevgili arkadaşlarım, ama merak etmeyin. Bakın üst tarafınız temiz olduğu için söylüyorum. Siz bu hane için toparlayacaksınız. Belki konuşacaksınız. Belki e, yani nasıl söyleyeyim, belki o yaptığından pişman olacak, gelip özür dileyecek. Bu şekilde olabilir. Evet dostlarım, burada bakın e, böyle yanlamasına çıktığı zaman ben her zaman söylerim ki bir haber var. Ama bu haber bir telefon haberiniz olacak. Ama o kadar mutlu olacaksınız ki, yani o kadar sevineceksiniz ki bu sizin e, ara ara böyle telefonunuza bakıp acaba bir mesaj geldi mi, acaba bir haber geldi mi dediğiniz bir şey. Bu haber sizi çok mutlu edecek. Yani gerçekten şok olacaksınız. E, nasıl ya falan diyeceksiniz ama çok güzel bir haberiniz geliyor sevgili dostlarım. Ama e, bu haberi zaten bekliyorsunuz. Bakın sizi şok edecek olan e, olumlu bir şekilde beklemediğiniz için belki yani, ama bu haber size çok güzel ve olumlu bir şekilde gelecek sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, şimdi tabağımıza bakıyorum. Evet dostlarım. Evet arkadaşlar, bakın burada görüyor musunuz? Şöyle hane içinde böyle bir rahatlama olacak. Ama bu rahatlama nasıl oluyor biliyor musun? Maddi kaygılarınız var. Yani maddiyattan yana böyle bir sıkıntınız var. Sanki böyle ne bileyim bir şeyleri mi yetiremiyorsunuz, yoksa e, bilmiyorum böyle bir karışıklık, maddi konuda bir sıkılma olmuş ama bir rahatlama olacak arkadaşlar maddi konuda. Ya böyle bir iş haberiniz olacak beklediğiniz, ya terfiniz olacak, ya bir alsat işiniz vardır, bunu bekliyorsunuzdur. Bu sizi rahatlatacaktır. Yani ya da bir kredi falan başvurdunuz. Yani büyük bir maddi bir rahatlamaya gireceksiniz dostlarım. Bakın şurada da hemen kenarda görüyor musunuz? Bir balina var arkadaşlar. Balina bol bereket, kısmet demektir sevgili dostlarım. Dediğim gibi bak, hane içinde rahatlama var. Üstte de balina var. Balina berekettir, paradır arkadaşlar. Gelecek iyi bir paradır. Ya da böyle bir miras konumuz falan varsa bunun e, bu süreçte neticelendiğini, sonlandığını da duyabilirsiniz. Bu da sizi çok rahatlatabilir sevgili arkadaşlarım.
Evet sevgili dostlarım, burada birisi hakkınız, hakkında kafanızda böyle bir soru işareti oluşmuş. Size söylediği şeylerin yalan mı ya da doğru mu olduğu hakkında böyle bir ikilemde kalıyorsunuz. Bir soru işareti olmuş ama bunu da ondan uzak tutuyorsunuz. Haneden uzak tutuyorsunuz ama size, bakın burada bir, bir rakamı çıkmış. Siz bu onun söylemleri hakkında doğru mu yalan mı, siz bunu bir gün içinde ya da bir hafta içinde öğreneceksiniz. Bu kafanızdaki soru işaretiniz gidecek sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, burada birisine karşı bir bakış açınız var. Bilmiyorum, yargılıyor musunuz? Yadırgıyor musunuz? Ben olsam öyle yapmaz mıydım diyorsunuz. Yani birine karşı bir yadırgama ve yargılama var. Ama arkadaşlar yani hele de bugünlerde sakın kimseyi ne yadırgayın ne yargılayın. Yani bu ayın yirmi dördüne kadar sakın arkadaşlar, sakın ha sakın böyle belki ağzınızdan hani kötü bir şekilde çıkmaz, belki kötü bir şekilde çıkmasını istemezsiniz ama bakın bu ayın yirmi dördünü atlatın. Ee, yani nasıl söyleyeyim size, bayağı bir şey olacak. Ee, siz ne söylerseniz başınıza o gelecek sevgili arkadaşlarım. Öyle söyleyebilirim size.